Merhaba arkadaşlar, Lezzetin Adresi YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere evdeki beş patatesle yaptığım çok güzel bir çörek tarifim var. Denediklerimin içindeki en iyi çörek tarifi diyebilirim. Sizler de mutlaka evinizde patates varsa bu çöreği deneyin. İsterseniz tarifimizin hemen yapım aşamasına geçelim. Yoğurma kabımın içerisine bir paket mayayı ekliyorum. Daha sonra da iki yüz elli mililitre ılık süt ekliyorum. Çay bardağının başı bir parmak eksik ılık su ekliyorum. Yumurtanın beyazını karışımın içerisine ekliyorum. Sarısını üzerinde kullanacağım. Bir fincan da sıvı yağ ekliyorum. Bütün malzemeleri ekledikten sonra şöyle bir karıştırıyorum. Karıştırdıktan sonra hemen unu ekliyorum. Malzeme listesini videonun altındaki açıklama kısmına ekliyorum arkadaşlar. İsterseniz oradan takip edebilirsiniz. İlk önce üç bardak un ekledikten sonra şöyle spatulamla bir toparlıyorum. Daha sonra kalan unu da ekleyip elimle kıvam aldırıncaya kadar yoğuruyorum. Üzerine şöyle bir tatlı kaşığı tuz ekleyip elimle güzelce yoğuruyorum. Ele yapışmayan yumuşak bir hamur hazırlıyorum arkadaşlar. Hamurun kıvamına bakarak fazla sert yapmanızı önermiyorum. Bu şekilde yumuşak bir hamur hazırlayalım. Bu sayede çöreğimiz yumuşacık bir çörek olacak. Hamuru bu şekilde toparlayıp güzelce yoğurduktan sonra üzerini kapatıp mayalanması için bekletiyorum. Bu arada patatesleri küp küp doğrayıp haşladım arkadaşlar. Videoyu uzatmamak için burayı göstermedim. Patatesleri güzelce eziyorum. Ve üzerine şöyle bir fincan kadar zeytinyağı ekliyorum. Daha sonra da iki çay kaşığı tuz ekliyorum. Ve bir çay kaşığı da karabiber ekliyorum. Damak tadınıza göre isterseniz baharat miktarını fazlalaştırabilirsiniz. Veya başka baharatlar da kullanabilirsiniz. Patatesi tekrar bu şekilde karıştırıyorum. Karıştırdıktan sonra üç eşit parçaya bölüp bir kenara alıyorum.
Bu arada hamurum mayalandı ve hamurun üzerini açıyorum. Maya kokusunun çıkması için şöyle bir toparladıktan sonra üç tane beze yapıyorum. Hazırladığım bezeleri uygun bir kabın içerisine alıyorum. üç tane çörek hazırlayacağım arkadaşlar. Tezgahımın üzerine çok az bir un ekleyip ilk bezemi alıp elimle şöyle hafif bir şekilde açıyorum. Çok fazla büyük açmıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok küçük pasta tabağı büyüklüğünde açıyorum. Patatesleri de birer tane beze yaptım. Ayırdığım üç parçayı üç tane beze yapmıştım. Hemen o bezeyi açtığım bezenin içerisine koyup aynen videoda gördüğünüz gibi toparlıyorum ve ortada birleştiriyorum. Orta kısmına elimle bu şekilde bastırdıktan sonra diğer tarafını çeviriyorum. Ve elimle yine bastırarak birazcık açıyorum. Şöyle bir servis tabağı büyüklüğünde açtım gördüğünüz gibi. Elimizle hafif dokunuşlarla açalım. Yağladığım tepsinin içerisine alıyorum. Ve üzerini kapatıp biraz tepsi mayası yapıyorum. Biraz da tepsinin içerisinde düzelttikten sonra hemen üzerini kapatıyorum. Bu arada ben diğerlerini hazırlıyorum arkadaşlar. Aynı şekilde diğerini de hazırlıyorum gördüğünüz gibi. Hem yapılması çok kolay hem çok yumuşak ve lezzetli bir çörek oldu. Mutlaka yapmanızı tavsiye ediyorum. Evdeki sadece dört beş patates ile bu çöreği siz de evinizde hazırlayabilirsiniz. Hepsini hazırladıktan sonra ayrı ayrı tepsilerin içerisine alıp üzerini kapatıyorum. Tepsi mayası yapmak için bekletiyorum. Şimdi hızlı bir şekilde son bezemi de hazırlıyorum gördüğünüz gibi. Şöyle kenarlarını toparlayıp ortada birleştirip ve ortaya bastırıyorum elimle. Diğer tarafını çevirip elimle üzerinden biraz daha bastırıyorum. Bu arada yapışmaması için tezgahın üzerine çok az un serpiştirelim. İlk açtığım beze on on beş dakika bekledi arkadaşlar. Güzelce mayalanmış. Üzerine bir tane yumurta sarısının içerisine şöyle bir tatlı kaşığı süt, bir tatlı kaşığı da sıvı yağ ekledim. Çöreğimin üzerine sürüyorum.
Her yerine gelecek şekilde sürdükten sonra bu şekilde parmak uçlarımla üzerine bastırıyorum. Bastırdıktan sonra iki yüz derecelik fırınımda altı üstü kızarıncaya kadar pişiriyorum. Aynı şekilde diğerlerini de pişiriyorum arkadaşlar. Bu arada fırından hemen çıkardığımda çöreğimin üzerine birazcık zeytinyağı sürüyorum sıcak sıcak. Daha yumuşak ve daha lezzetli olması için. Çöreklerin tamamında e, aynen bu işlemi uyguluyorum. Gördüğünüz gibi çöreğimin üçünü de pişirdim. Gerçekten inanılmaz derecede güzel ve yumuşak bir çörek oldu. Çok lezzetli bir çörek. Sizler de mutlaka deneyin arkadaşlar. Az malzemeli ve çok lezzetli bir çörek oldu. Şöyle sizlere çöreğin iç dokusunu da göstermek istiyorum. Deneyecek olan herkese buradan kolay gelsin ve afiyet olsun diyorum. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Kanalıma hala abone olmadıysanız ücretsiz abone olabilirsiniz. Tariflerimden ilk önce siz haberdar olmak isterseniz bildirim zilini açabilirsiniz. Tariflerimi eğer beğeniyorsanız arkadaşlar sevdiklerinizle paylaşarak kanalımın büyümesi için bana destek olabilirsiniz. Gördüğünüz gibi çöreğimizin son hali çok güzel bir çörek oldu. Tekrar deneyecek olan herkese kolay gelsin ve afiyet olsun diyorum. Burada videomun sonuna geldim. Başka videolarda ve başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.